Safiye, ben sana bir mektup yazdırdım. Böyle içinde metaforlar falan vardı. Şimdi metafor ne diye sorma. Bilmiyorum. Bana böyle çok sahte bir şeymiş gibi geldi. Belki doğru düzgün anlatamayacağım. Belki kelimelerim eksik kalacak. Ama içimden geldiği gibi yazacağım işte. Sahte olmasın da varsın eksik olsun. Biliyor musun Safiye? Ben eskiden aşka hiç inanmıyordum. Aşk, meşk bunlar bana kınanacak şeylermiş gibi geliyordu. Günahmış gibi geliyordu. Ama işte kader bana aşkın ne olduğunu gösterdi. Hem de böyle nasıl derler, en imkansız olanından gösterdi. İnsan arkadaşına kız istemeye gidince aşık olur mu? Oldu işte. Belki bizim bütün işlerimiz gibi çok karışık kuruşuk bir şeylerdin. Ama ben aşk efendiyle öyle tanıştım Safiye. Sanki sen değildin benim sevdiğim. Sanki böyle bir rüzgar gibi, hani böyle duman gibi, sis gibi bir şeylerdin. Bütün dünyanın üstünü cam gibi kapladın da başka bir yer oluverdi her yer. Her zaman baktığım ekmek fırın ekmek fırın değil sanki. Ne bileyim, bizim sokaktaki ağaç falan daha bir yeşil mi desem, güzel mi desem. Yani bir traktör pulluğu bile denişir mi Safiye? Bir anam kazanır mı insanın gözünde? Denişti işte her bir şeyler. Ya da ben deniştim bilmiyorum ki. İçimden böyle insanlar çok sevmek geliyor. Nerede bir kuş görsem hani yuvasını ben kuruverem uğraşmasın diyorum. Çocuklar falan koşarken düşüyorlar ya. Onların dizler kanamasın, benimki kanasın demek geçiyor içimden. Yani ben anladım ki Safiye, aşk kınanacak bir şey değilmiş. Asıl kınanacak şey aşksızlıkmış.